Yine sabah bir gün Squid Game'e yine biri gelecek kesin yani, yeter abi yeter, bıktım.
Ay bu gümüş de çok şey. Ay yani. Altınımı şuraya koyayım. Bakayım bugün kimler aramış. Ay yine biri arıyor. Kim acaba? Bakın iPhone. Ay. Aa, wow. Ha. Alo. Ay evet tatlım, bugün Paris'e gidiyoruz. Ben Squid Game'de kalacağım biraz. Evet aynen. Evet yani çene botoksumu yaptırmaya gittim ama yani çok şey oldu aşko yani. Berbat durdu.
O ses de ne?
Tutukayı tutukayı.
Abi sen kimsin? Telefonu kapatmayı da mı bilmiyorsun?
Aa!
Aptal mısınız?
Sensin o aptal, tamam mı? Ben buranın en zenginlerinden Bay Pofuduk'un, Bayan Pofuduk Bey'in kızının anasının şeyiyim.
Ya ne alaka, neyden bahsediyorsun?
Karşısın. Neyse boş ver, anlamazsın. Ben de bu Squid Game'e yeni geldim aşko.
Zengin misin?
Evet.
Ne olabilirdin ki zaten? Zaten fakir olman gerekiyordu.
Alo. Evet aşko, çene botoksuna ben bin dört yüz elli bin lira vereceğim. Evet aynen kardeşim aynen. Tamam ben akşam e, ben biraz Squid Game'de kalacağım.
<laughs> Enayi.
Evet aynen. Evet atladı.
<laughs> Kapatmayı da bilmiyor.
Hmm. Alo. Ay bu iPhone on beş ya. Bana on yedi getirin. Bu da çalışmıyor artık.
<laughs> Verir misin onu bana?
Niye ya?
<laughs> Benim olsun. Ne olur.
Ablama bir tane iPhone on yedi ısmarlayın.
Bana mı dedin?
Evet sana dedim.
Ismarlayın hadi.
Evet her ev.
Senin hizmetçin olmaya layık mıyım?
Canım Squid Game'deyiz yani. Tabii ki de olacaksın. Neyse.
Yani gerçekten bunu ben kullanırım. Bozmamışsın bile. Evet aşkolar. Ehe ben oyum. Evet ben oyum. Evet.
Canım ver şunu bana. Ablama iPhone on yedi ısmarlayın, keyfi yerine gelsin. Neyse.
Aa şunu.
Gidecek.
Ay. Aman bu zengin, ben niye bunu aldım ki? Hizmetinden çıkmak istiyorum. Kararı var oldu. Senin hizmetçin olmak istemiyorum. Zenginsin sen.
Tamam olma. Yani çok zor.
Bu kadar kolay olacağını bilmezdim. Umarım beni dövmezsin.
Çok da meraklıydım.
Ay.
İstersen hizmetçi hiç olmayacağım.
Tamam olma.
Sakın beni hizmetçi olarak tutma.
Tamam tutmam, merak etme.
Sen bir şeytansın.
Biliyorum.
Hayırdır kızım?
Hayır. Hayırdır. Kim arıyor acaba ya? Alo! Evet aynen öyle. Bir sığır yanımda da.
Pü! Pü! Sakın mı çiğniyorsun?
Evet. Hmm.
Sen kızım hayırdır hayırdır.
Hayrın yolu bayırdır tatlım. Şöyle de bir poz veriyorum sığır yatıyor diye.
Aa!
Telefonla konuşacağım, beni rahatsız etme, rahatsız edersen ağzına sıçarım. Neyse.
Aa ben sıçayım.
Hadi tatlım görüşürüz. Senden çok var.
Yeter artık bak demeyeceğim ha.
Döv gel kız. Gel. Döv. Döv. Gel döv. Sen nereden cesaret alıyorsun ya? Ay sen kalkma. Kalkma sen kalkma, kalkma zahmetinde bulunma bence. Aşko biriyle görüşeceğim. Bana bulaşmazsan, gıcıklık yapmazsan ben de sana bulaşmam. Okey.
Tamam efendim.
Gel kaşı. Kaşı. Gıcık. Arkadaşlar burada bir sağır var. Gel gel gel.
Bak sinirden gülüyorum, milkshake içiyorum.
Gel gel. Gel gel. Hoş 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 hoş. Gel gel gel. Hoş hoş. Gel. Gel kız. Gel kız korkak. Pis, pis, gel. Pis, pis, pis. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Ha! Oh, benim yine canımı yaktı enayi.
Enayi sensin canım. Yerinde kalma zahmetinde bulunma. Ben seni yerinde döverim zaten. Altına da enayi ile bir günüm yazacağım.
Enayi sensin. Evet arkadaşlar, şu an enayi ile beraberim. Zengin sanan kendisi fakirmiş. Bunu öğrenmiş.
Gel gel hoş. Bir gel bili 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 bili. Bakın arkadaşlar nasıl döveceğim. Gel gel. Gel kız. Sen oturma zahmetinde.
Tamam, kavga bitmiştir. Kavga bitmiştir diyorum.
Avukat ya. Sanarsın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gel kız. Gel. Kaşınıyorsun sen. Ha? Kaşınıyorsun sen. Kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun.
<laughs>
Neyse kavga bitmiştir. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi.
Her yeri kapayım. Oturamazsın. Enayi. Enayi. Salaklaştı. Ay burası olmadı. Yani arkadaşlar. Yani biraz delirmiş olabilir.
Gel gel kı hoş. Gel bili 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 bili.
Yine başladık.
Gel tavuğum benim. Gel Erbilim. Gel gel.
Vallahi atarım. Al sana.
Gel. Gel gel kaş. Kaşınıyorsun sen. Kaş kaş. Kaş, kaş. Burası benim yerim. Kalk oradan.
Ay zengin yerinde kaptım vallahi enayi. Burada sen oturmuşsun bir kere.
Enayi.
Enayi seni. Bak bende altın var. Sende ne var? Sende ne var?
Zincir altın kuyu canım.
Bak bende ne var? Bende de ne var? En ünlü şey.
Aa, enayi portakalı.
Enayi portakalı he? Ben ondan ne kadar şey beğendim.
Neyse.
Altınıma bak. Altınları
Canım benim, o benim yani. Ver şunu bana, o benimmiş.
çıkaramıyorum. Enayi, enayi sen bunu nasıl takı- takıyorsun?
Çıkar. Senin... Aa. Aa, altını mı dolamış? Geri zekalı. Ay, abu, neyse. Bir süre konuşmayalım. Yok.
Milkshake'imi içme.
Al fakir.
Ben sana ne yapacağımı bilemezsin. Alo? Evet. Benim, evet, zengin olan, evet. Kendimi fakir gösterdim, evet doğru. Evet doğru canım, duyuyor musun? Sen sen. Hı, evet.
Aa, Sar şu an yanımda. O kendini daha kalkıp savunamıyor bile.
Kardeşim o benim, sen değilsin yani.
Kendini daha kalkıp savunamıyor bile.
Hani konuşmayacaktık hani? Ay pardon canım, böyle kavga ediyorum şu an, birazcık sığır olabilir.
Kendini... Canım benim, sen daha kendini savunamıyorsun. Hadi gel gel gel. Hoy gel. Bili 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 bili.
Yemin ediyorum konuşmayalım. Dön arkana dön. Aa!
Enayi. Enayi.
Kafamdan vurmamı ister misin?
Hop. Hoppa. Ne dersin ha?
Hayır. Aa, aa.
Son. Hmm. Ay uyanmadı hala. Gerizekalı.
Uyan artık.
Sen ne? Elim kırıldı. Vallahi beni bağladın da çok pişman olacaksın.
Yoksa ben gerçekten zengin miyim? Yoksa sadece oyun yönetmeni miyim?
Oyun yönetmenisin canım.
O zaman oyun benden sorulur.
Sana değil.
Frontman, hayatıma hoş geldin. Yani artık istediğin kadar bağır çağır. Ya ölürsün ya da sessizce oyunuma devam edersin. Tak. Tak. Hop.
Öldürürsen öldür. Her şeyi yaparım. Ama senin için değil ha.
Hastaneye yatırın. Uyan. Uyan. Ne diyorsun?
Ne diyorum? Sen kimsin lan?
Ben oyunun yönetmeni miyim yoksa gerçek?
Zengin nerede? O daha iyiydi senden.
Zengin ben miyim yoksa yönetmen miyim? Tak. Zaman tükeniyor canım benim.
Hayır.
Hemen söyle.
Neyi söyleyeyim?
Ölmek mi istersin, yaşamak mı istersin? Karar tamamen sana bağlı.
Ölmek.
Tamam. Bu da kaç kere vuruldu geri zekalı. Aman geri zekalı. Ay bu da telefon çaldı, dur dur. Dur. Ha. Uyandırın. Karar.
Mis gibi keyif ya.
Karar tamamen sana ait.
Ne, ne için? <laughs>
Ben zengin miyim yoksa gerçek sana bin kere sordum soruyu sor. Ben zengin miyim yoksa gerçekten oyunun yönetmeni miyim?
Yönetmeniz.
O zaman ya benim ya hiçbir şey olmamış gibi oyuna devam edersin ya da ölürsün.
Ölürüm. Ölmek.
Bin kere öldü ya. Ha. Uyandırın bakayım, uyanıyorum artık, yeter daha. Son kez soruyorum. Yaşamak mı istersin, ölmek mi istersin?
Ölmek.
İyi, ne bok, ne yersen ye. Kendime de sıkacağım yani ya.
Canın mı çekti? Ee. Sen de ölmek istersen yardım alabilirsin. Allah korusun.
Yeni bir zengin getirin buraya. Oyun tekrardan başlayacak.